Şöyle bizi selfie çeksene.
Ne? Yavuz Kaptan.
Cornflakes'imizi kaşıkladık gitti. Kahvaltımız. Bol yağlı balık çorbası tavsiye ederim böyle havada. Otafora koparan hava bu.
E şimdi Dinçer de gelseydi şu an Dinçer de olacaktı ama bu macerayı maalesef kaçırdı yani.
Kılıbık o, kılıbık.
Yok öyle deme, öyle deme. Ayıp ama.
Kılıbık diyeyim o zaman, kılıbık.
Oba.
Denizde martı bile yok, martı bile.
Bir biz varız harbiden.
Tek manyak biziz.
Başka da kimse yok denizde harbiden ha bu havada. Oba.